Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle yazdan yapmış olduğum sebzeli eriştelerimle erişte çorba tarifi paylaşacağım. Tam ana yemek tadında, yanına başka hiçbir şey gerektirmeyen doyurucu lezzetli bir çorba yapacağız. Renkli sebzeli eriştelerimiz var. İçerisine misket köfteler yapıp çok güzel şahane bir çorba elde edeceğiz. Hemen yapımına geçelim. Önce vakit alacağı için misket köftelerimizin yapımından başlıyoruz. Şöyle bir kabımızı aldık. İçerisine iki yüz gram kıyma kullanacağız. Bir yemek kaşığı dolusu ince kısırlık bulgurumuzu ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı galeta unumuzu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimizi ilave ediyoruz. iki diş sarımsağımızı ezdim, hazırladım ben. iki diş sarımsağımızı ilave edelim. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve köftemizi yoğuralım. Köftemizi iyice yoğurduk. Bir kasemin içerisine su koydum. Köftemizi yaparken suya batıracağız elimizi. Şöyle bir servis tabağı aldım. İçerisine iki yemek kaşığı unumuzu ilave ettim. Şimdi elimizi suya batırıyoruz. Küçük küçük köfteler elde edeceğiz. Kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir parça aldık. Elimizi hafif ıslattık. Ben bu büyüklükte yapacağım. Bu kadar yeterli olacaktır. Elimizi suya batıralım. Küçük bir parça kıymamızı alıyoruz. Şeklimizi oluşturuyoruz. Kıymamız bitene kadar köftelerimizi yuvarlayalım. Misket köftelerimi yuvarladım. Bir servis tabağı dolusu misket köftelerimiz oldu. Tabanında un vardı. Sallama işlemi yaparak her tarafına unu buladık. Sebzeli eriştelerimizin hepsini kullanmayacağız. Sadece iki su bardağı kullanacağız. Eğer sebzeli eriştelerinizin yapımını merak ediyorsanız yukarıda önerilen videoya tıklayıp sebzeli eriştelerimizin yapımına bakabilirsiniz. Havuçlu erişte yaptım. Sade erişte, ıspanaklı erişte yaptım. Pancarlı erişte yaptım. Hepsi kanalımda mevcut. Hepsini ayrı ayrı çektim. Herkesin kolaylıkla tam ölçü alabilmesi için. Yazın yarım çuval yaptım. Kışın değerlendiriyorum. Pilavlarda, çorbalarda, erişte makarna yapımında, erişte pilav yapımında değerlendiriyorsunuz. Kurtarıcı bir menü oluyor. Artık çorbamızın pişirme aşamasına geçebiliriz. Köftelerimi hazırlarken ben tenceremi ocağıma koymuştum. Gördüğünüz gibi suyum kaynadı. İçerisine on beş su bardağı su ilave ettim. Kaynamış olan suyumuzun içerisine iki su bardağı sebzeli eriştemizi ilave ediyoruz. bir su bardağı haşlamış olduğumuz nohutumuzu ilave ediyoruz. Nohutla eriştelerimizi haşlamaya bırakıyoruz. Eriştelerimiz haşlanırken o arada biz de terbiyemizi hazırlayalım. bir su bardağı Yoğurdumuzu kasemizin içerisine alıyoruz. İkinci su bardağı yoğurdumuzu da kasemizin içerisine ilave ettik. Terbiyeli bir çorba yapacağız. Yoğurdumuzu şöyle bir çırpalım. Ardından içerisine bir yumurta sarısı ilave edelim ve yumurta sarımızı da iyice yoğurdumuza yedirelim. İyice karıştırdıktan sonra iki yemek kaşığı dolusu unumuzu yoğurdumuzun içerisine ilave ediyoruz ve unumuzu yoğurdumuza iyice yedirelim. Topak kalmayacak şekilde çırpıcımızla iyice karıştıralım. Unumuzu iyice çırptık. Gördüğünüz gibi pürüzsüz oldu. Artık terbiyemiz hazır. Eriştelerimiz pişmiş. Şimdi terbiyemizle buluşturacağız. Terbiye ile buluştururken ocağımın altını kapatıyorum. Çünkü harlı ateşte eğer yoğurdunuzu boşaltırsanız yoğurtlu çorbalarınızda kesilme yaşarsınız. Onun için ben mutlaka ocağımın altını kapatırım. Sonra sıcak sudan alıyorum çorbamın. Yoğurdumun içerisine bir elimle çırpıcıyla karıştırıp diğer elimle de sıcak suyu ilave ediyorum. Şöyle iki üç kepçe kadar terbiyemizin içerisine sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Yoğurdumuzun ılık olmasını sağlıyoruz. Ama ocağımıza mutlaka kapalı olsun. Çünkü harlı ateşteyken eğer terbiyenizi boşaltırsanız yoğurdunuzda kesilme yaşarsınız. Ama benim gibi ocağı kapatırsanız eğer kesinlikle yoğurtlu çorbalarınızda kesilme yaşamazsınız. Bu önemli püf noktası. Bütün yoğurt çorbalarınıza bu işlemi yapın. Ilıtmış olduğumuz terbiyemizi çorbamızın içerisine ilave ediyoruz. Şimdi ocağımızın altını tekrar açıyoruz. Kaynayana kadar başından ayrılmadan çorbamızı karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın hiç kesilme olmadı. Verdiğim bu püf noktasına dikkat ederseniz kesinlikle çorbalarınızda kesilme yaşamazsınız. Kaynayana kadar çorbamızı karıştıralım. Şimdi misket köftelerimizin pişirme işlemine geçelim. Tavamızı ocağımıza aldık. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Ardından küçük küçük yuvarlamış olduğumuz misket köftelerimizi içerisine ilave ediyoruz. Böyle daha çok lezzetli oluyor yağda kavurduğunuz zaman. Köftelerimizi yağda şöyle etrafı kızaracak kadar kavuralım. Rengi döndükten sonra bir yemek kaşığı dolusu tereyağımızı ilave ediyoruz. Biraz daha nar gibi kızarmasını istiyoruz. Köftelerimiz kızardı. Bu kadar yeterli olacaktır. Kızaran köftelerimizin içerisine bir tatlı kaşığı nanemizi ilave edelim. Nanemizi de şöyle bir iki çevirdikten sonra yeterli olacaktır. Köftelerimiz de artık hazır. iki üç dakika şöyle çevirdik, yeterli oldu. Artık terbiyeli çorbamızla buluşturabiliriz. Çorbamızı görüyorsunuz. Rengarenk eriştelerle şahane bir görünüm sağladı. Lezzetli de vitamin dolu bir çorba yapıyoruz. Çorbamızın içerisine misket köftelerimizi ilave ediyoruz. Yoğurt çorbalarınızda tuzunu da mutlaka daha sonradan atın. Önce atarsanız eğer kesilme yaşarsınız. Bu da önemli püf noktası. Bir tatlı kaşığı kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve çorbamızı karıştıralım. Görüyor musunuz? Şahane, nefis bir çorba oldu. Çorbamızı beş dakika kaynatmaya bırakıyoruz.
beş dakikamızı geride bıraktık. Çok güzel, vitamin dolu, şahane ana yemek tadında doyurucu, lezzetli bir çorba yaptık. Görüyorsunuz. Kepçeye aldığınızda görünüş kendini gösteriyor zaten. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Kıvamını göstermek adına çorbamızı kasemize servis yapıyoruz. Üzerindeki yağdan da son olarak kasemize servis yapabiliriz. Daha da güzel olur görseli. Misket, köfteli, erişteli, içinde nohutu olan rengarenk sebzelerle görseli çok da şık, bol vitaminli, lezzetli, doyurucu bir çorba yaptık. Videomun sonuna kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olarak ve beğeni tuşuna basarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.